Herkese selamlar, sevgiler ve iyi haftalar diliyorum arkadaşlar. Bugün pazartesi, haftanın başındayız. Hafta sonu itibariyle ben bayağı bir marketi taradım. Gerek kripto paralar gerekse genel piyasalarda derinlemesine bir analiz yaptım. Bu hafta başı itibariyle de piyasalarda oluşabilecek gelişmeleri aktarmak istiyorum. Zaten kripto paralarda hafta sonu hem canlı yayın yaptık hem bir analiz videosu yayınladım. Hem onun devamı olsun hem de piyasalarda neler olabilir onları konuşalım. Bundan sonra mümkün mertebe pazartesileri özellikle piyasalarla alakalı da genel bir haftalık özet değerlendirme çıkarmaya çalışacağım. İsterseniz hızlıca analiz bölümümüze geçelim. Bakalım piyasalarda neler olmuş, neler bitmiş inceleyelim. İlk önce Bitcoin'le başlayacağım tabii ki. Bitcoin'e baktığımız zaman bir önceki videoda konuştuğumuz bu trend çizgisini geçtik. Bakın burada bir düşen trendimiz vardı. Buradan bir kırılım gerçekleşti ve şu anda retest aşamasındayız. Ya buradaki yatay destekten güç alacağız. 19.000 bölgesinden zaten güzel bir tepki aldık. Bu bölge şu anda destek olarak çalışıyor. Ancak retest için tabii ki bunun daha aşağılara inmesi de söz konusu. Yani burada gelip 18.800 seviyelerine, 18.750 seviyelerine bir retest gerçekleşirse niye yaptın demezler. Gayet olabilecek bir olasılık bu. Bu bölgeye inerse bu bölge artık bizim desteğimizdir. Ancak bu bölgenin de altında bir 4 saatlik kapanış yaparsa bu son yaşanan 2 günlük yükselişinde bir fake olduğunu yorumlayabiliriz. Bizim için çok problem değil. Yükseliş fake olabilir, aşağı gidebilir, düşüş trendine de girebiliriz. Sonuç itibariyle hazırlıklıyız. Bu kırılım itibariyle Telegram'dan ve Twitter'dan ben paylaşmıştım. Link ve Tezos'tan güzel karlar ettim hafta sonu. Dün gece de bu pullback'in gelebileceğini belirtip Telegram'dan pozisyonlarımı kapatmıştım. Şimdi ben bu bölgede birazcık izlemede kalacağım. Bakalım aşağı inecek mi, yukarı sekecek mi? Ama benim gördüğüm bu bölgeyi güzel bir destek olarak almış. Buradan yukarıya gitme ihtimali söz konusu. Birkaç tane de altcoin kestirdim gözüme. Yani güzel fırsat verebileceğini düşündüm. Grafiğini beğendim. İsterseniz onları da hızlıca inceleyelim. İlk önce ben Sol'den bahsetmek istiyorum. Sol'de çok güzel bir grafik var. Bunu da bayağı bir çizmişiz. Şöyle bir kapatalım. Hatta günlük grafiğimizi alalım. Sol'e baktığımız zaman gerçekten çok anlamlı bir dip bölgesinde şu anda tutunmaya çalışıyoruz. Şu aşağıdaki fitilleri saymazsak burası yükselişin başladığı nokta. Bu bölge büyük düşüşten sonraki aldığı ilk destek ve tekrardan aynı bölgedeyiz. Dolayısıyla da burada bir ikili dip formasyonumuz var. Uzatırsak üçlü dip formasyonumuz var. Genel olarak da fiyat zaten şu anda bir dip alım bölgesinde gözüküyor. Sol grafik olarak teknik anlamda gerçekten güzel bir dip seviyede gözüküyor. Onun dışında SXP'yi çok beğeniyorum. SXP'de de benzer bir görünüm var. Yani çoğu altcoin'de aslında büyük dipler var ama fiyatına baktığın zaman markette bunlar daha ucuz kaldı diyebildiğim coinlerdir bunlar. SXP'nin de BTC tarafına bakarsak çok ciddi bir düşüş yaptı SXP. Geldi buradan şöyle bakın.
Şu bölgeden %80, %90 bir düşüş yaptı neredeyse. Bu da gayet güzel bir bölgede gözüküyor. SXP için bir kırılan trendimiz var. Onu da hızlıca çizeyim. Destek bölgemizde belirteyim değerlendirmeyi düşünen arkadaşlar için. Bakın burada bir kırılan trendimiz vardı. Bu trendin üzerinde hareket ediyor SXP. Şu an gayet güzel bölgede. Şu bölgemiz artık SXP için yani ortalama 82.40 civarı destek bölgemiz olarak gözüküyor SXP'de. Şimdilik izlemedeyiz. Bitcoin ne yapacak, ne edecek onlara bakmamız gerekiyor. Son olarak da ben Tezos'u göstermek istiyorum. Tezos da benim takip ettiğim coinlerden bir tanesi. Bu da çok anlamlı bir destekte. Şu anda trend bölgesinde Tezos'ta tutunmakta. Benim genel olarak beğendiğim 2-3 tane altcoin bunlar. Chiliz'in çok fazla tutanı vardı. Chiliz'i de biliyorum. Chiliz'de şöyle bir gelişme oldu arkadaşlar. Hele şükür birçok kişi Chiliz tutuyordu. Yatırımcıların yüzü güldü bugün itibariyle. Binance Chiliz'e yatırım yaptığını duyurdu. Zaten bugün FTO'lar açıklanacaktı. Geçen katılımcılar özel olan canlı yayında bahsetmiştim pazartesi günü bu gelişmenin olduğunu. Anında fiyatlaması gerçekleşti. Bir de üzerine Binance'in yatırım yaptığı duyurulunca da fiyatta tabii böyle bir şişme yaşandı. Kripto para piyasalarında gelişmeler şimdilik böyle. Genel piyasaları isterseniz birazcık konuşalım. Türk lirasına bakalım. Türk lirasına neler olmuş, neler bitmiş. Evet, dolar Türk lirası grafiğimize baktığımızda şöyle öncelikle büyük resimden bir bakalım, genel bir analiz edelim. Şimdi öncelikle şu bölgemiz bizim artık güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu bölge artık 8 dolar seviyesi Türk lirası için önemli bir direnç anlamına geliyor. Geçtiğimiz hafta yaptırımlarla alakalı gerek Avrupa Birliği gerekse Amerika'dan yaptırım konuşmaları geliyordu ve bunun üzerine dolar 8 lira civarına geldi. Ancak o yaptırım baskısıyla bile 8 doların üzerine çıkamadı. 8 liranın üzerine çıkamadı Türk lirası. Bu benim için pozitif bir gelişmedir dolar Türk lirası tarafında. Dolayısıyla da artık önümüzde güçlü bir direncimiz var. 8 dolar bir direnç seviyesidir. Bunun aşılması durumunda tekrardan konuşuruz. Dün gece itibariyle Trump bir açıklama yaptı. Türkiye'ye yapılabilecek olan yaptırımları veto edeceğini duyurdu. Tabii ne derece etkisi olur, ne derece etkisi olmaz bilinmez. Doların direnç bölgesini çizdik. Şimdi bir de alım bölgesine bakalım. Dolar almak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler için de 7.50 civarı artık güzel bir alan gibi gözüküyor. Hani dolarda şöyle bir yorumum var benim. Yani tamamen kendi yorumum açıkçası. Aylardır dolar ve Türk lirası paritesinde gerek yukarı yönlü gerek aşağı yönlü birçok hamle yapıldı. İşte gerek yaptırımlar gerekse işte ekonomi bakanı değişti. Birçok gelişme oldu. Dolarda artık volatilitenin birazcık azalmasını ben bekliyorum. Çünkü belli değişiklikler yapıldı. Pozitif negatif olan bütün gelişmeler son zaten geçtiğimiz bir yıl 6 ay içerisinde yaşandı. Artık ben dolar için bu bölgede daha sakin bir süreç geçirmesini bekliyorum. Sonraki hareketi izleyeceğiz ve göreceğiz. Benim trade tarzımı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Alım bölgesinden alır, satış bölgesinden satarım. Gerisine de karışmam. Fiyat düşse de çıksa da benim işime gelir açıkçası. Şimdi burada <clears throat> bir de altına bakmak istiyorum. Altında şöyle bir bullish flag yapımız var. Yani Bir filama yapımız var. Ancak burada şöyle bir durum var. Geçtiğimiz yayınlarda size bahsetmiştim. Bitcoin'le bir korelasyon söz konusu altın ve gümüş tarafında. Zaten gümüş altından korele oluyor. Yani altının yaptığı hareketleri gümüş takip ediyor. Bitcoin, Ethereum gibi düşünebilirsiniz. Yıllardır süregelen bir korelasyon bu. Şimdi Bitcoin'in artışıyla aşağı salınımı gerçekleşen bir altın var. Altında her ne kadar grafik bullish bir yapıda olsa da altında şöyle bir kırılım gerçekleşmeden ben yukarı yönlü işlem açmam altında. Çünkü dönüş görmeden hareket etmemek gerekiyor ve görünen şu ki şu anda bir düşüş trendi içerisindeyiz. Yani minör zaman diliminde bir düşüş gözüküyor. Bu bölgelere gelebiliriz. Bu bölgelere gelirsek bir alım yaparım. Bu bölge kırılırsa yine aynı şekilde bir alım yaparım. Benim altını bu şekilde takip ediyorum, ONS altını. Bir de gümüş grafiğimize bakalım. Gümüşte neler var neler yok. <clears throat> Gümüşte de benzer bir hareket söz konusu zaten baktığımız zaman. Sadece bu düşen trendi bile çektiğimizde ki gümüşte yani gerçekten çok güzel bir grafik var. Söylüyorum, altından daha iştah açıcı. Hatta yani bu kırılım erken gerçekleşirse gümüşte altının da önünde kalabilecek bir yükseliş senaryosu yaşamamız mümkün. Gümüş tarafında 22 dolar alım seviyesi, bakın destek bölgesi burasıdır. Kırılım bölgesine de yakınız zaten. Son bir şöyle bir hamleyle birlikte yukarıya gidersek gümüş için çok sağlıklı olacaktır. Bu kırılım noktasını takip etmeyi ve alarmlarınızı kurmayı sakın unutmayın. Şimdi gelelim bugün sürpriz oyuncumuza. Bugün markette hangi parite sürpriz yaratacak? Kaç zamandır çok fazla duyuyorum, grafiğini inceliyorum. Artık bu hafta sonu itibariyle gerçekten bir fırsat olduğunu düşünüyorum ve size de paylaşmak istedim. Platin grafiğini açacağım tabii ki. Birçok kişi konuşuyor. Bunu ilk konuşan analist ben değilim. Birçok ekonomi alanındaki tecrübeli arkadaş platinle alakalı yorumlarını yaptılar. Ben de takip ediyorum. Gerçekten bakıldığı zaman çok uzun süreli bir düşen trendimiz var. Bakın platinde 2015 yılından bir düşen trendimiz var. Gayet de simetrik çalışmış bir trend. Bakın burada kırılımımız gerçekleşmiş. Kırılımdan sonra retest başarıyla tamamlanmış. Artık mal yukarıya doğru gidiyor. Bunu kırılımda da paylaşılabilirdik. Ancak kırılım olur, retest başarısız olur, geriye düşer. Böyle bir şeyin altına girmek istemedim. Kırılım gerçekleşti. Kırılımdan sonra retestimiz de çalışmış. Burada bakıldığı zaman çok ciddi bir marj yok. Şu anda fiyat 1019. Yani bunun stop edilebileceği seviye maksimum %4, %5 civarından. Bana kalırsa çok güzel bir yatırım aracı. Bildiğimiz bir değer sonuçta platin ve grafiği de gerçekten teknik anlamda çok güzel. Temel verilerini çok fazla bilmiyorum. Benim uzmanlık alanım, uzmanlık da demeyeyim ama tecrübeli olduğum alan kripto paralar. Ancak teknik olarak grafiklere baktığımızda benzer hareketleri yorumlayabiliyoruz. Tabii ben de bu piyasalara biraz daha giriş yaptığım için bununla alakalı temel verileri de sizler için araştırıyor olacağım. Artık hafta pazartesi itibariyle Piyasalarla alakalı yorumumu yapacağım. Eminim ki platin nereden alacağız diye soran arkadaşlar olacaktır. Kuveyt Türk'ten ve katılım Vakıfbank katılımdan alabiliyorsunuz araştırdığım kadarıyla. Benim henüz bir yatırımım yok bu taraflarda. Ben sadece takipçisi çok fazla olduğu için analizlerimi, grafiklerimi yapıyorum. Bu haftalık analiz ve değerlendirme videomuzu böyle sonlandıralım. Umarım faydalı olmuştur. Anlattığımız hisselerden beklentimiz doğru yönde çıkacağını umuyorum. YouTube katılımcılarımıza özel ayda bir yayın yapıyorum. Bunu artık her yayında da hatırlatacağım. Çünkü canlı yayın yapacağımı söylediğimde katılımcılara normal kullanıcılar onlara yapacağımı zannediyorlar. YouTube'daki katıl butonuyla destekleyen abonelere hem soru cevap hem de eğitim niteliğinde canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Paranın altında kalmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.